Herkese yeniden merhaba. Ben Demiralp. Bugün bütün C diski dolu olan arkadaşlarımın dertlerine derman olacak bir video ile karşınızdayım. Bugün o kadar güzel şeyler yapacağız ki %1 yer olan C diskimizi baya böyle bir genişleteceğiz. Hemen göstereyim size. Bakın şu an 57.7 GB yer var. Benim 5-10 dakika önce 1 GB yer vardı şu C diskimde. Öncelikle hemen başlıyorum. Sağ tıklayıp özellikler. Şimdi ben bir sürü video ve bir sürü forum gezdim. İşte Microsoft'un kendi sitesine vesaire baktım. Oradaki bilgileri toplayacağım. Şimdi her videoda klasik, işte şu an klasik olanları yapacağım. Diski temizle yapıp bu verileri sildikten sonra tamama basıp geçtiğinizde bu geçici internet dosyalarını şu an kaldırmıyorum ben. O kendi kalkmıyor. Buradan kalkmıyor. Farklı bir yöntemim var. Şu an silmiyorum onu. Bakın 0.1 GB açtı şimdiden. Ondan sonra diski temizle yaptım. Bu çöp kutusunda temizliyor, geçici dosyaları da temizliyor, bilmem ne. Şimdi benim sistemimde Adobe programları var ve bu Adobe programları çalışırken belirli bir boyutta yer açıyor kendine C diskinde ve bunlar kullanılamaz hale geliyor. Yani atıyorum 10 GB yer açıyor sistemde. Kapattıktan sonra programı o yeri kaldırıyor, tekrar eski haline getiriyor. Fakat çalışabilmesi için bir 10 GB'a ihtiyaç duyuyor herhangi biri. Ve 1 GB yer olunca hafızamda patates oluyor sistem. Bu gayet normal bir şey. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu yaptık. Ondan sonra isimlerini açıklama kısmında yazarım. ıobit Uninstaller diye bir uygulamamız var bizim. Bunu internetten crackleyerek fullleyebilirsiniz. Ben fullledim. Yani versiyonun çok da bir önemi yok ama son versiyonların crack'ini bulursanız sizin için çok faydalı olacaktır. Daha iyi bir performans elde etmek için bunu kullanacağız. Bu program var olan programların arta kalan dosyalarını dahi silmeye yarıyor. Yani ben bir program sileceğim. Şu an silinebilecek programım yok çünkü ben hepsini yaptım. Mesela Epic Games'i kaldıralım. Ben şu an Epic Games'i kullanmıyorum. Gerçekten 1.8 GB yer kullanıyor. Bütün Epic Games ile ilgili varyantları kaldıralım. Bu benim iş bilgisayarım. Ben sadece işte haberleri falan dolaşmak için kullanıyordum ama internet üzerinden de yaparız bunu. Bakın Epic Games'i seçtim. 1.8 GB oldu. Programı kaldır diyorum. Full sürümünü kurarsanız internetten crackli bir şekilde arta kalan dosyaları otomatik kaldırma çok daha iyi çalışıyor. Kaldır dedim.
Ve evet, burada böyle bir şey geliyor. Bu şey bittikten sonra, silme aşaması bittikten sonra videolar, sesler gibi dosyalar dahil edilmiştir falan filan. Buna evet diyoruz. Sonra buradan sil butonuna isterseniz tıklayabilirsiniz ya da otomatik bu şekilde bağlanır. O her zaman çıkmaz. Uygulamalara özel bir şeydir. Uygulamayla ilgili arta kalan verileri gördüğünüz gibi kaldırma dosyaları ve kayıt dosyalarını tamamen sildi. Şimdi burası bittikten sonra kurulumla gelen programlar kısmından eğer isterseniz istemediğiniz bir programı kurarken, bir yazılımı kurarken arkasında gelen kampanyalı programları kaldırmak için burayı kullanabilirsiniz ama bu benim işte Cinema 4D'de kullandığım işte Corona'nın alt şeyleri, programları, işte bu Cinema 4D'nin ek uzantıları vesaire vesaire vesaire. IOBit'i kapattık şimdi. İkinci kısım, aşağıda linkini vereceğim. Learix FPS indiriyorsunuz. Böyle bir bat dosyasıyla geliyor. Sağ tıklıyorsunuz, yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Böyle bir açılış animasyonu var. Ondan sonra 1'e basıp enter yapıyorsunuz. 1 yapıyorsunuz, enterliyorsunuz. İkinci kısım burası da oyun optimizasyonu için Game Booster'a basıyorsunuz ve sizin regedit dosyalarınızı değiştiriyor. Sonra 3'e basıyorsunuz, enterliyorsunuz. 4'e basıyorsunuz, enterliyorsunuz. 5'e basıyorsunuz, enterliyorsunuz. Bu da sizin RAM'lerinizi optimize ediyor. 6'ya basıyorsunuz, gene enterliyorsunuz. Bu da sizin Windows performansını yükseltiyor. Kapatıyorsunuz ondan sonra. Tekrardan buraya bakıyoruz. Bakın 58'di. Kaç oldu? 60.2 oldu. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Daha sonrasında isterseniz bu temp dosyalarına dokunmuyor. İşte isterseniz templeri silebilirsiniz. Benim şu an program işte Photoshop arkada açık vesaire olduğu için şu an bunları silmiyor. Fakat 60.1 oldu. Aynı anda da video çektiğim için video yazıyor şu an. Öyle yani hangi hard diski sıfırlamak istiyorsanız, temizlemek istiyorsanız o hard diskle ilgili disk temizle yapabilirsiniz ve gösterdiğim iki adımı uygulayabilirsiniz. Ve en etkilisi, en muhteşemini gösteriyorum şu an. Sağ tıklıyorsunuz Windows logosuna. Buradan sistem geldiniz. Buradan depolama. Buradan aşağı iniyorsunuz. Geçici dosyalar. Bastınız. Benim bütün sistemimi temizleyen ve ağır silinmeyen dosyaları silen kısım burası. Bu geçici internet dosyalarını nedenini çözemediğim bir şekilde şu an kaldırmıyor ama yüksek ihtimalle bunlar cookies dediğimiz lagalugalardır. Çok önemi yok. Kaldır diyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu ikisini temizledi. Bu da yaklaşık bir 10 dakika sürdü. Ben de çünkü çok fazla veri vardı bilgisayarımda. Gerçekten fazla veri vardı.
Uzun süren bir temizlik aşamasındayken buraya baktığınızda yenile yenile yaptığınızda göreceksiniz buranın zaten nasıl arttığını. Benim burada 1 GB alanım vardı ve ben bu işlemleri yaptım. Şu an 60 GB boşum var ki sadece şu ekranda gördüğünüz programlar kurulu, başka hiçbir şey kurulu değil. İşte indirilenlerin bilmem nem de zaten benim kendi hard diskimde ayrı bir diskte. Benim C diskim tek başına bir SSD. Bunlar da ayrı hard diskler, farklı hard diskler. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde temizleme işlemi gerçekleştirdik. Özet geçeceğim. Çok uzun izlemek istemeyenler için zaten yaklaşık bir 5-6 dakika falan olacak bu video. Çok emin değilim. Birinci adım C diskini açıp diski temizle demek. Buradan. İkinci adım ıobit Uninstaller indirdikten sonra crack yaparsanız çok daha iyi olur. Buradan arta uygulamalarla birlikte arta kalan programları da silmeniz. Üçüncü adım learix FPS programını indirmeniz. Ben direkt size sitesinin linkini vereceğim. Bunu bakın yönetici olarak çalıştırmazsanız da aynen bu şekilde bir yazıyla karşılaşırsınız. Beni yönetici olarak çalıştır diyor. Sağ tıkla yönetici olarak çalıştır. Bunu yaptınız. Bunların hepsini izleyebilirsiniz. Tek tek de bölümlere ayıracağım videoyu. Sonra Windows'a sağ tıkladınız. Sistem dediniz. Buradan niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Depolama dediniz. Geçici dosyalar dediniz ve geçici dosyaları sil dediniz. Bakın sürekli küçük resimler yazıyor. Bunların hepsini kaldırıyorum. Burada Windows güncelleme, eski güncelleme dosyalarını da siliyor. Ondan sonra arta kalan dosyaları da siliyor. Old Windows'u da siliyor. Geçici internet dosyalarını da normalde siliyor ama ben dediğim gibi şu anlık çözemedim. Bütün işlem bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Bir 5 GB, bir 10 GB yere bile insanın ihtiyacı oluyor. Hard disk alamayacağı dönemler oluyor. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İyi günler. Bay bay.